Merhaba arkadaşlar, bugün P C Building Simulator'la karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ertesi günkü siparişlerimizi alacaktık. Sub Level Zero Redux önerilen ayarlarda oynamak istiyormuş. Şimdi ilk defa duydum bu arada böyle bir oyunu. Ee, hazır P C'si var mıydı elinde yoksa sıfırdan kuracak mıyız? Evet, sıfırdan kuracağız. Tamam. Önerilen ayarlar Ryzen beş bin dört yüz, R dokuz üç yüz seksen dört gigabayt. Şimdi benim elimde bir tane temiz ekran kartı vardı. Hah, G T X bin altmış. Ee, şuradan o karşılaştırayım bakayım onu. R dokuz üç yüz seksen. X miydi, normal miydi? Tamam, normal. Tamam, bin altmışlar her türlü daha iyi. Evet. Onu kullanırız. Böylece ekran kartına para harcamamış olurum. İyi olur. Tamam. Şimdi işlemciden başlayalım. Ryzen bin dört yüz. Ee, ucuzundan anakart. Bütçemiz ne kadardı? iki bin iki yüz elli. Bayağı bütçemiz var aslında. Temiz işlemci yok değil mi benim elimde? Tamam. Ee, hadi anakartı bu koyalım o zaman ya. Bunu çıkaralım. Şu olsun. iki yüz seksen yaptı. RAM ne kadar? iki gigabayt diyor. iki koymayalım. Biz sana dört koyalım abi. iki olmaz bu devirde. Şundan yapıştırdım. Başka? Ee, hard disk. Onu ne koyalım? S S D koysam mı? Hadi tamam, dört yüz seksen gigabaytlık S S D. Güç kaynağı var mı bizim elimizde? Yok. Ee, şundan yapıştıracağım yine klasik. Bir tane de kasa. Kasayı bundan almayalım, yine değişiklik olsun. Hangisinden koyayım? Şundan koyacağım. Şimdi kaç yapıyor hepsi? yüz yetmiş, iki yüz seksen, üç yüz küsür. E tamam, sıkıntı yok ya. Tamamdır. Bu ne diyor? bin iki yüz dolarlık bütçemiz var. i beş yedi bin beş yüz, G T X dokuz yüz seksen. Ben aynı böyle bir P C'yi dün, dün diyorum, geçen bölüm toplamamış mıydım ya? Neyse tamam, yine toplarız. i beş yedi bin beş yüz. Ee, anakart.
Şundan. RAM sekizdi değil mi? Tamam, sekiz gigabayt RAM. Şundan. Ekran kartı G T X dokuz yüz seksen dedi. Onda bundan. Hard diskin bir önemi yok değil mi? Tamam. Al sana şuradan bir beş yüzlük vereyim şundan. Bir de şundan. Kasada şundan olsun. Eksik bir şey yok değil mi? Atlamadım. İşlemci, anakart. Ha, atladık tabii. Soğutucu koymadım ben bu ikisine de. Tamam, şimdi oldu. Bakayım. Tamamdır. Sen ne diyorsun? iki bin dolarlık üç bin dokuz yüz doksan yedi puan alacak. Sıvı soğutma olacak. Tamam, bunu da yaparız. Hemen şurayı bir açayım ben şimdi. üç bin dokuz yüz doksan yedi alacak. Bütçemiz neydi? iki bin dolar. iki bin dolara ben sana taş gibi bir şey çıkartırım ortaya aslında ya. Sıvı soğutmalı falan. Dur. Şimdi. Hmm. Intel'li bir şey yapalım. Ya da yok. Neyse bir dakika şimdi. Yine A M D'den devam edelim. Vazgeçtim. Şimdi buna, e, bin altı yüz X koysak. Sıvı soğutma istedi. Şuradan hemen. Tip. Bir dakika. Air mı şey mi? Tamam. Water. Burada liquid cooler yazınca biraz kafam karıştı. Ee, tamam bundan koyalım gitsin. Zaten çok ahım şahım şey güç isteyen bir işlemci olmadığı için önemli değil o. Buradan bunu koyduk. RAM belirtmemiş.
Ee, hadi sana sekiz koyalım ya. Şundan yapıştırıyorum. Koyduk mu? Tamam. Ekran kartı da G T X bin altmış koysak. Biz ne kadardı? Acaba birazcık uçsak mı diye düşündüm de. Ee, şöyle yapayım. G T X bin altmış. En performansı hangisi? Buradan başlıyor. Şimdi iki bin altı yüz altmış altı o alacak. Buradan da bin altı yüz, bin dokuz yüz, bin sekiz yüz altmış beş alacak. Her türlü kurtarıyor. Tamam, şu Extreme Edition'dan alayım. Şu en sondadır büyük ihtimal o. Heh, burada. Onu da koyduk. Ee, beş yüzlük hard disk. Şuradan dört yüz ellilik güç kaynağı. Bir de kasa. Hadi sana da bu kasadan. Şimdi bir de bunun fiyatını hesaplayalım. Şimdi buradan başlıyor. Bir dakika. Heh. bin altı yüz X iki yüz yetmiş, üç yüz kırk. Tam zaten toplamı iki bin etmez buranın. Sıkıntı yok. Sen Fable Fortune minimumda. Umarım oyunun ismini düzgün okumuşumdur. bin üç yüz X, G T X bin elli, iki bin dolar bütçe. G T X bin elliden başlayalım. bin elli miydi, bin elli Ti miydi? bin elli. E daha kolay o zaman. V RAM ne kadar? iki gigabayt. Hadi şundan koydum. bin üç yüz X. bin üç yüz X. Şuradan şu soğutucu. Şuradan bu. RAM iki gigabayt.
Ben sana dört vereceğim. Ee, beş yüzlük hard disk, dört yüz ellilik şu güç kaynağı. Hadi bu sefer bu kasa. Tamam. Başka unuttuğumuz bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Hepsini kabul ettik. Şuradan siparişi de verelim. Vallahi çok dolu dolu bir sipariş verdik bu gün. Tamam. Aldım gitti hepsine. Geçelim bir an önce ertesi güne. İlk şu masanın üstündeki P C'den başlayacağım. Ona RAM takalım. Ondan sonra diğerlerine geçeriz sırasıyla. Tabii bir an önce ertesi güne geçebilirsek çok memnun olacağım. Ha gayret. Hadi. Oh, çok şükür geçtik. Şimdi parçaları aldık. Hemen şunun RAM'ini takmadan önce bir P C Bay şeyine bakalım. Şurayı sil. Ee, RAM var, RAM var, ekran kartı var. Hiçbirine gerek yok. Buna yüz otuz dört teklif edilmiş. Tamam, bu burada duruyor. Şimdi şu arkadaşın şunu sat. Yerine ötekini yapıştır. Brown Peter. Şu. Light Gray Cable demiş. Kabloları takmıştık diye hatırlıyorum. Yanılıyor muyum? Her ihtimale karşı bir daha takacağım. Geçen bölümden hatırlayamadım. Takmış mıydım, takmamış mıydım? Plastik light gri değil mi? Başka braided braided bir şey demiyor. Tamam. Plastik light gri. Hemen şuradan kablo. Plastik light gri. Tamam. Şundan takıyorum. Tamam. Şöyle. Mis. Şuradan kapa. Şöyle de boot edeceğiz. Tamam. Bu arkadaşınkini hemen teslim edelim. Şöyle aldık paramızı. Bunu sildim. Yeni parça var mı açılmış? Yok. Top level zero Redux. Şimdi yanlış parçaları takmamak için şuradan açacağım onu. Hı. Evet.
Ben beş tane mi P C toplayacağım ya? Gerçekten. Oha. Tamam, biri bu. Evet. Şunu sil. Bir dakika, beş tane olamaz. dört tane. Tabi diğerleri ertesi gün. O zaman bir tane kasa bana şeyden geldi. P C Bey'den, ama hangisi geldi? Şu an bilemedim. Şunu aldım. Şunu hatırlıyorum. Bu ne? Herhalde budur. Beyaz kasa aldığımı hatırlamıyorum. Şuraya koydum. Şimdi şununla başlayalım. Ee, hangisiydi o? Top level Zero Redux Rich Pet. Rich Pet. Rich değil. Şimdi buradan da şurayı açalım. Vallahi beyin yakmalı bir sistem toplama bölümü olacak bu ha. Ee, anakart. Şundan. Tamam. bin dört yüzlü yanlış hatırlamıyorsam. Şu. Değil mi? Tamam, bin dört yüz. Sıvı soğutma falan yoktu buna. Şuradan şunu yapıştırdım. RAM kaçtı? iki. Ben buna dört aldım. Şöyle RAM. Ekran kartı ne takıyorduk buna? G T X bin altmış. Bakayım nereye geliyor G T X bin altmış. Şurayla şuraya, tamam. Şöyle yapıştırdım. Ee, arka kapağı açalım. Güç kaynağı. Bir tane bu dört yüz seksenlik S S D aldık. Burada yer var mı? Var. Tamam, şuraya takalım. Kablo rengi var mıydı? Yok. Adam M S I marka istemiş bu arada. Kasayı M S I almış olduk da. Ekran kartı olmadı tabii. Neyse. Şimdi şu siyah kablolardan yapıştırıyorum.
Tamam. Şurayı kilitledik. Şurayı kapattık. Şurayı da kapattık. Bir de hemen bunu boot ediyoruz. Ben buna termal macun sürdüm değil mi? Herhalde sürmüşümdür. Ama yine de o riske girmeyeceğim. Bir dakika. Bir yıldız almak istemiyorum. Emin olamadım sürdüm mü sürmedim mi. Şunu şöyle yapıştırdık. Kablosunu taktık. Tamam. Çalış bakalım. Tamam. Şimdi bu tamam. Buradan beş yıldızımızı ve paramızı aldık. Harika. Sildik. Yeni parça. İki tane monitör var. Vay. Aorus. Gigabyte Aorus güç kaynağı var iki tane. Bir dakika. Monitörler burada değil. Şeyden alınıyor o zaman. Buradan. Bakayım. Evet, buraya geldi. Ve bin dolar yanlış görmediysem. Oha. bin altı yüz olanı var. Yuh. Şimdi şundan devam edelim. İsmi neydi? I T. I T şöyle. Hangisini seçelim kasa? Şu. Alamıyorum. Heh. Evet. Anakartı yapıştırdık. İşlemci i beş yedi bin beş yüz. Şurada yapıştıralım. Termal macun. Soğutucu. Şuraya sekizlik RAM takacağım. Heh. sekiz. Hangisi takalım? Zaten ikisi aynı. Tamam. G T X dokuz yüz seksen. Bakayım nereye geliyor G T X dokuz yüz seksen. Şuraya. Sanırım tek slot. Tamam. Ee, zaten aynı almışız. Şurayı açmam lazım. Şöyle. Güç kaynağını da koyalım. O da böyle. Her şeyi taktık. Tamam. Kablo rengi yoktu değil mi? Tamam. Klasik siyah yapıştırıyorum.
Şöyle şöyle. Tamamdır. Kapağı kapat. Burayı da kapat. Arka kapak. U S B. Bu da hazır. Hadi. Tamam. Bunu da teslim edelim. Harika. Şunu sil. Yeni parçalar. Yeni RAM'ler açılmış. Bunu sildik. Şimdi şu ikisi. üç bin dokuz yüz doksan yedi isteyen var. Hangi kasayı vereyim buna? Sana da bu. İsmi neydi? Kablo rengi yok. Marston. Şu. Ee, bir dakika. Bir tane anakart eksik mi aldık biz? Yapma. Hiç hoş değil ya. Gerçekten hiç hoş değil. Vallahi hiç hoş değil ya. Vallahi atlamışız onu. Neyse. Şimdi anakartı yapıştırdım. Hemen onu sipariş vereceğim artık. Anında gelsin. Ne kadar zarar ettiysek ettik. Yapacak bir şey yok. Ee, bin altı yüz X'i yapıştırdık. Şöyle termal macunu. Sıvı soğutucu bunaydı değil mi? Bakayım. Evet. Şöyle yukarı gelmiyor mu? Burayı sökeceğiz o zaman. Tamam. Şimdi oldu mu? Hala olmadı. Ama şimdi oldu değil mi? Lütfen. Yukarı niye olmuyor onu anlayamadım. Neyse tamam, böyle taktık. Toz filtresini takalım önce. Bir dakika, yanlış parçayı seçtim. Heh. Tamam. Buraya bu. RAM.
Buna da sekiz almışımdır diye tahmin ediyorum. Bir dakika. Oyuna bir bakayım. Fable Fortune minimumda. Tamam. Onu koyduk. Ekran kartı nereye geliyor? Bu ikisi. Tamam. Hemen şuradan G T X bin altmış. Ee, güç kaynağı. Hard disk. Şöyle geri kapattık. Kablo rengi var mı? Yok. Güzel. Şimdi ne var ne yok takıyoruz. Tamam. Burayı kilitle. Burayı kapat. U S B'yi takalım. Bu burada açılsın. Allah, buna nasıl anakartı unuttum. Gerçekten o kadar sistem toplayınca kafam yandı herhalde. Bir fikrim yok. Çok dikkat etmeye çalıştım ama. Fable Fortune. Hemen şuradan üç D Mark. Bir de bu üç bin dokuz yüz doksan yedi tutmasın, düşüp bayılırım herhalde. Vallahi bayağı boş yani burası. Bildiğin unutmuşum yani. Çok net bir şekilde kendimi tebrik ediyorum. Şimdi bana acil anakart. Şundan. Aynı gün. Yolla. Tamam, bunu attık envantere. Şuradan remark'ı başlatalım. Burayı da çıkar. Tamam. bin üç yüz X termal macun, soğutucu, dört gigabayt RAM. Kablo rengi falan var mı? Şunun mesajına tekrar bakayım.
Yok. Tamam. G T X bin elli. Bakayım nereye geliyor G T X bin elli. İki taneye geliyor. Şöyle şöyle arka kapağı da, ha, aldık zaten onu. Şöyle yapıştırdım. beş yüzlük hard disk yapıştırdım. Güç kaynağı onu da yapıştırdım. Burayı kapat. Şimdi kablolar. Bir dakika, şuradan şey almadık. Ha, şunu alıp buraya koyacağız. Dur. Şimdi tamam değil mi? Kapat. Burayı kapat. Buradan ben dört bin iki yüz bir tamam. U S B'mi alayım. Şuna takalım. Çalış. Bu arada bunu da teslim edelim. Mars'tan. Tamam. Sildik bunu. Bunlar kasa mı? Soğutucu mu? Soğutucu büyük ihtimal. Şunu sildik. Bu burada açıldı. Hemen bunu da teslim edelim. Powerful. Tamam. Ee, şimdi bunları bir sonraki bölümün başında yaparım. Elimizdeki parçalara bir bakalım. Nelerimiz var. Bol bol işlemcimiz var. Bol bol soğutucumuz var. Anakart yok. RAM var. Ekran kartları bol bol. Tamam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.